Sen doktor ol.
Ya hayır.
Gözlüklerini tak, sana çok güzel yakışıyor.
Hayır anne. Sen doktor ol.
Ben mi doktor olayım? Ama sen ol.
Evet. Hayır.
Ya da Linda mı olsun doktor?
Evet.
Ya da sen, sen Linda'yı muayene et.
Tamam. Önce gibi. Gibi. Çubuğunu kırdım.
Ay olmuyor Linda.
Yok. Hadi seni şapkaya tutayım.
Saçlarını mı tarayacaksın Linda'nın? Hmm.
Dokuda.
Linda yaramazlık yapma. Saçlarını tarıyoruz senin. Yaramazlık yapıyor bu. Hadi şimdi bir doktor ol.
Tamam. Yok uf ya.
Ne oldu? Kaçtı mı Linda? Oynamak istemiyormuş. Boş ver, biz oynayalım. Hadi gözlüklerini bir takar mısın? Nasıl yakışıyor mu bakacağım sana. Hı? Numaracıktan ağlama Bera. O zaman hadi ben doktor olayım.
Tamam. Ben hastayım.
Sen hastasın. Tamam ver şimdi, ben doktor olacağım.
Tamam.
Ne yapalım şimdi?
Evet.
Hasta hanım.
Ne?
Bera hanım.
Ne?
Siz hasta mı oldunuz?
Evet.
Öksür bakayım ben. Öksür Bera. Öksür. Bera öksürür müsün lütfen?
Tamam.
Hiç doktorun sözünü dinlemiyorsun ya. Oo, çok az. Nerede benim şey? Öksür. Ay! Çok hasta olmuşsunuz Bera Hanım. Kedinizle mi geldiniz hastaneye? Kedinizin neyi var? O da mı hasta olmuş?
Evet.
Ay Linda Hanım, sizi de muayene edeceğim. Bekleyin. Linda Hanım siz de öksürün.
Ben doktor oldum.
Sen mi doktor oldun şimdi?
Evet.
Tamam. Sen Linda'yı mı muayene edeceksin?
Evet.
Tamam et bakalım hadi. Öksür Linda. Linda öksürür müsün lütfen? <laughs> Öksürmüyor mu? Linda.
Anne ben bunu çıkardım.
Çıkardın mı? Linda sen niye ablayı öpücük veriyorsun?
Çıkardım.
Hayır. Linda gitmek istiyor. Boş ver. Bizimle oynamak istemiyor. O tek başına takılmak istiyor.
Dişlerinize bakacaktım. Açın hanımefendi. Açın hanımefendi. Ay, boğazınıza bakacaktım. Pardon, dilinize bakacağım. Bakayım. Bakayım, bakayım. Oo, Bera Hanım. Boğazınız şişmiş. Çok mu dondurma yediniz siz?
Aha.
Dondurmadan boğazlarımız şişmiş biliyor musun?
Hmm, donumu yiyor.
Bir daha yemeyelim lütfen. Az yiyelim. Olur mu?
Anne bana donumu kalmadı.
Evet, kalmadı. Bugün çok... Ben doktorum, anne değilim. Ben doktor oldum Bera.
Anne ben ben donumu yiyorum.
Hani biz doktorculuk oynuyorduk. Ben hani doktor olmuştum. Ne ara anneye geçtik?
Evet. Ayağım tuttu diyor.
Ayağım mı çok acıyor?
Hı hı.
Bakalım biraz masaj yapalım. Geçti mi Bera Hanım?
Hayır geçmedi.
Geçmedi mi?
Hı hı.
Şimdi böyle yapınca acıyor mu?
Hadi yat, yatalım bir. Hadi ben yat.
Yatacak mısın? Yatarak mı muayene edeyim seni?
Evet.
Nereniz ağrıyor Bera Hanım?
Hmm, ben çek dedim. Dondurma yedim.
Dondurma yediniz.
Evet.
O zaman boğazlarınıza bakacağım. Açın ağzınızı. Oo, boğazlarınız çok şişmiş. Bir daha çok dondurma yemeyin. Tamam mı Bera Hanım?
Hı hı.
Şimdi ben size ilaç yazacağım. Tamam mı?
Tamam sen marketten iyi yaşa.
Marketten ilaç alınmaz. Eczaneden ben size yazacağım. Siz giderken alacaksınız hanımefendi.
Evet.
Tamam mı?
Tamam ben annem.
Tamam, siz alın ilaçlarınızı.
Aldık.
E ama ben ilacın ismini söylemedim daha.
Evet.
İlacın ismini söyleyeyim, ondan sonra alın, tamam mı?
Tamam.
Al, bu da ilaç listem. Alır mısın lütfen? Bu ilaçları alın. Tamam mı?
Ne, ne yapacağım bunu?
Eczaneden ilaç alacaksınız gidip onunla.
Nereye gideceğiz?
Eczaneye gideceksiniz hanımefendi. Nalbura değil, eczaneye.
Tamam. Ne? Ne yemek?
Bunu göstereceksiniz reçetenizi. Size ilaç verecek.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Ne?
Görüşürüz. Reçetenizi göstereceksiniz. Eczacı size ilaç verecek, tamam mı? Görüşürüz.